Eşref Rüya. Gelecek hafta Kadir bu kez köşeye sıkıştı. Her bölümde kurduğu oyunlarla çevresini manipüle etmeye çalışan Kadir'in yaptığı hatalar artık bedelini ödetmeye hazırlanıyor. Yakup Baba'nın devreye girmesiyle birlikte büyük sırlar gün yüzüne çıkabilir. Kadir bu kez her şeyi kaybetmek üzere. Ama herkesin aklında tek bir soru var. Kadir bu oyundan da kurtulabilecek mi? Öte yandan Nisa artık duygularını gizleyemiyor. Eşref'e olan aşkını belli etmeye çalışsa da Eşref bulunduğu sorumluluk dolu konumu nedeniyle aralarına mesafe koyuyor. Bu durum Nisa'yı duygusal bir çıkmaza sürüklüyor ve belki de bu hafta yeni bir aşk başlıyor. Afra ve Faruk arasında filizlenen yakınlık, izleyiciye yeni bir hikayenin kapısını aralıyor. Aşk, hesaplaşma ve kırılmaların yaşanacağı yeni bölümde her şey daha da karmaşık hale geliyor. Gelecek hafta tüm sorular yanıt bulacak. Gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğen, yorum yap ve kanala abone olmayı unutma.